Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videomuza başlayalım. Geleceğe Dönüş, Robert Zemeckis'in yönetmenlik, Bob Gale'in yardımcı senaristlik, Steven Spielberg'in yürütücü yapımcılık yaptığı, 1985 yapımı bilim kurgu, macera ve komedi türündeki filmdir. Peki Geleceğe Dönüş filminin konusu nedir? İşte Geleceğe Dönüş filmi oyuncuları ve karakterleri. Geleceğe Dönüş'te, bir delikanlının kazara 1985 yılından 1955 yılına gitmesi konu edilir. Lisede okuyan, anne ve babası ile tanışan genç, yanlışlıkla annesinin romantik ilgisini çeker. Anne ve babasının aşık olmasını engellediği için, hatasını telafi edip, 1985 yılına geri dönmek zorundadır. Zemeckis ve Gale, babası okul çağındayken onunla tanıştığını düşünen Gale'in fikrine yoğunlaşıp hikayeyi yazmaya başladı. Birçok stüdyonun, Zemeckis'in Romancing the Stone filminin gişedeki başarısına kadar geri çevirdiği hikayeyi, Universal Pictures ve yürütücü yapımcı Steven Spielberg kabul etti. Film ekibinin Eric Stoltz'un bu rol için uygun kişi olmadığını anlayana kadar, Marty McFly olarak filmin oyuncu kadrosunda yer alan isim Eric Stoltz'tu. Zemeckis'in Spielberg'e güldüreceğimizi umduğum kadar güldürdüğümüzü zannetmiyorum demesiyle Stoltz kadrodan çıkarıldı. Filmin gösterim tarihi olan 3 Temmuz 1985 tarihine kadar çekimler tekrar yapıldı. Film gösterime girdikten sonra 380 milyon doları hasılat ve çok iyi yorumlar alarak yılın en başarılı filmlerinden biri oldu. Hugo ödüllerinde en iyi dramatik sunum ve Saturn ödüllerinde en iyi bilim kurgu filmi ödüllerini kazandı. Ayrıca Akademi ödülleri, BAFTA ve Altın Küre adaylıkları aldı. Ronald Reagan, 1986'daki State of the Union Address'te ve 2007'deki Kütüphane Kongresi'nde filmden cümleler söyledi. Filmin başarısının ardından, 1989 ve 1990 yıllarında iki devam filmi gösterime girdi. Ayrıca animasyon serisi hazırlandı ve tema parkı açıldı. Geleceğe Dönüş, 2007 yılında Kongre Kütüphanesi tarafından kültürel, tarihi ve estetik olarak önemli filmler arasında seçilmiş ve filmin ABD Ulusal Film Arşivinde muhafaza edilmesine karar verilmiştir. Serinin yönetmeni Robert Zemeckis kendisi ölmeden yeni bir Geleceğe Dönüş filmi çekilmeyeceğini söylemiştir. Serinin 2016 yılında çizgi romanı çıkacaktır. Geleceğe Dönüş filminin oyuncuları ve karakterleri. Başrollerinde Michael J. Fox'un Marty McFly, Christopher Lloyd'un Emmett Brown olarak yer aldığı filmde, Crispin Glover, Lea Thompson ve Thomas F. Wilson da yan rollerdedir. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.